Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, dün dediğim gibi kendime eğer iyi hissedersem bir canlı yayın yapacağım demiştim. <coughs> Pardon. Bayağı iyileşmiş durumdayım lakin ee, fazla da şey yapamadım. Evet arkadaşlar, baştan şunu söylemek istiyorum. Öncelikli olarak bu sadece hani ücretli üyeleri özel bir canlı yayın değil. Herkese açık bir canlı yayın. Ee, farkındasınız biliyorum, uzun zamandan beri ortalıkta yokum. Bayağıdır beni göremediniz. Birkaç tane video yapmadım arada, onları atladım. Bazı şeyleri okudum. İşte son videomdan sonra böyle küsüp YouTube'u bıraktığımı iddia edenler olmuş. Yok arkadaşlar, YouTube'u bırakmış falan değilim. Ben normal yayınlarıma devam edeceğim. Hiç merak etmeyin. Orada ben sadece içeriklerimde birazcık daha değişeceğim. Yerli firmaların sadece hani gerçekten video yapmaya içeriğe sahip firmalarsa onların videolarını yapacağımı söyledim. Yoksa merak etmeyin. Salı günü itibariyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatta Salı günü çok güzel bir İkinci Dünya Savaşı videosu geliyor. Bir İkinci Dünya Savaşı efsanesinden bahsedeceğim. Gerçekten hani İkinci Dünya Savaşı dendiği zaman adı hemen akla gelenlerden bir, bir efsanenin videosunu yapacağım. Hiç merak etmeyin. E peki ben neredeydim? <coughs> Ben neredeydim? Ben evdeydim arkadaşlar. Ben evde karantinadaydım. Şimdi paniklemeyin sakın, öyle hasta falan değilim. Yani korona değilim en azından. Yani şu ana kadar iki, iki defa doktora göründüm. Doktorların ikisi de hani olmadığımı söylediler. Bana verilen teşhis faranjit ki şaşırmadım da çünkü ben e, çocukluk yıllarımdan beri her kış mutlaka bir kere bir ağır bir faranjit geçiririm. E tabii ki artık yaşımız ilerledi. Çocuk gençliğimizdeki kadar kolay atlatamıyoruz. <clears throat> Bir sürü ilaç aldım, almaya da devam ediyorum ama şu aralar son derece iyiyim. Biraz öksürüğüm kaldı, balgamlı öksürük kaldı. <coughs> Bu da hani hasta olduğumdan değil. Daha çok hani vücut şu an son kısımlarda o mikrobu vücudumda atmaya çalışıyoruz da o safhadayım. Dediğim gibi salı günü itibariyle kaldığımız yerlerden devam edeceğiz. Ben ne yaptım peki bu iki haftadan beri? Ben iki haftadan beri evden çıkmıyorum. Mecbur kalmadıkça evden çıkmıyorum. Eşimle beraber evde oturduk. <coughs> Siparişlerimizi dışarıdan veriyoruz. İnternetten veriyoruz. Oradan dikkat ediyoruz. Evde işte mümkün olduğunca hareket etmeye çalışıyoruz ama öyle televizyonda falan olmuyor. Biz de Netflix'te her şeyi sömürmüş vaziyetteyiz. Hatta biraz korsan sitelere de daldık ister istemez.
Ben genellikle bu süreci okuyarak geçirdim. Hatta şu anda okuduğum kitap da bu. Beni bilenler bilir, ben Asimov'u çok seven bir insanım. Isaac Asimov'un büyük bir hayranıyımdır. Birçok kitabını okumuştum. Vakıf serisi vesaire her şeyi okudum ama Karadul Bulmacalarını hep atlardım, geçerdim. Bana garip gelirdi çünkü Asimov'un orada <coughs> normalde biliyorsunuz Asimov e, bilim kurgu yazar. Fakat Karadul Bulmacaları bilim kurgu değildir. Günümüzde yani Asimov'un yaşadığı bir yıllarda geçer. bin dokuz yüz seksenli yıllarda geçer. yetmiş dört ile seksen yedi yılları arasında yazdığı e, Karadul Bulmacaları bir seridir. Ve bu serinin toplandığı bazı kitaplar var ve bu çok güzel bir kitap. Gerçekten tavsiye ediyorum. Bilim kurgu olmayabilir ama gerçekten muhteşem bir şey. Çok yavaş okuyorum. Ben bir kitabı çok beğendiysem çok yavaş okurum. Bu kitabı okudum. Bakın daha bu dört gündür falan şuradayım. Normalde hani ben bu kitabı iki saatte bitiririm ama o kadar güzel bir kitap, o kadar akıcı bir kitap ki böyle tekrar tekrar geri dönüşler yaparak okuyorum. Tabii bir tek bunu okumadım tabii ki. Başka bir sürü kitap okudum. Mesela e, Sapiens'in devamını okudum. Homo Deus'u okudum. Bu da oldukça güzel bir kitap gerçekten de. Yarının kısa bir tarihi diye. Yani açıkça söylemek gerekirse Sapiens daha güzeldi ama bunun da hani en azından tamamlayıcı olması bakımından okumanızı tavsiye ederim. Bunun dışında çok büyük e, <clears throat> istek üzerine şu kitabı almıştı. Daha doğrusu eşim almıştı bunu ama ben de hani hep göz ucuyla şöyle bakıyordum. Tekrar bu kitabı alıp şöyle güzel bir okudum. Bunu da, bu da güzel bir kitap. Bunu da beş günde falan okudum. Gerçekten hani yavaş yavaş böyle sindire sindire okudum bu kitabı da. Jared Diamond'ın gerçekten muhteşem bir kitap. Tüfek, Mikrop ve Çelik, bunu herkesin okuması lazım. Hani bu dünya neden böyle, işte güç, servet, zenginlik neden işte batıda ya da işte uzak Asya'da işte neden Japonlar, Koreliler zengin, güçlü, neden işte Batı Avrupalılar güçlü, şu bu güçlü sorularına çok mantıklı cevaplar veriyor gerçekten. Yani o yok Illuminati, yok Masonlar, yok Rockefeller'lar, zırt pırt gibi saçmalıkların peşinden koşmak yerine bunu okursanız gerçekten de işin mantığını kavrayacaksınız. Tüfek, Mikrop ve Çelik'i gerçekten size şiddetle öneriyorum. Çok güzel bir kitap. <coughs> Bu arada tabii ki birazcık da karantinanın verdiği o melankoliyle biraz Rus edebiyatına girme gafletine katlandım. <coughs> E, Karamazov kardeşlere bir daha başlayayım dedim ama kırk beşinci sayfada bıraktım. Allah belanızı versin siz adi Ruslar diye. Hakikaten <laughs> on sekizinci on dokuzuncu yüzyıldan yani Rus edebiyatına ait bir şey okumamanız lazım. Hele karantina zamanı insanı delirtiyor. <coughs> Arkadaşlar hepinize selamlar ve hepinize tekrardan şöyle topluca selamlar vermek istiyorum. Diyelim ki bunlar tabii ki bütün e, karantina dönemini böyle sanatsal geçirmedik. Televizyonda seyrettik. Yani televizyon seyrettik derken televizyonda zaten hiçbir şey yok. Onu ben fark ettim gerçekten. <coughs> <coughs> Hayatımda ilk defa oturup sabah programlarını izledim. Korkunç sabah programları var. Yani gerçekten Türkiye'de ben şunu fark ettim. Gündüz kuşağı programları, sabah programları falan var ya, gerçekten Türkiye'de insanları aptallaştırmak için özel olarak yapılan programlar. Gerçekten hani zaten üç tane üç puan I Q'muz kalmış. Sabah oturup onları izliyorsunuz. Kafa iyice gidiyor. Bir tane bir tanesine denk geldim böyle sekiz dokuz tane tombul ablayı diziyorlar. İşte moda programı yapıyorlar. Aslında yaptıkları moda programı değil. Kızları birbirlerine kavga ettiriyorlar. İzliyorlar. Yani böyle horoz dövüşünün dişi versiyonu gibi bir şey söyleyeyim size. Gerçekten ben hiç televizyon seyreden bir insan değilim ama insan ister istemez oturup <laughs> izlemeye başlıyor. Ve <laughs> hakikaten insan öksürüğünü unutuyor. Bakın mesela şu anda öksürüyorum ama bu biraz tikten bir öksürük. Onu size baştan söyleyeyim. <coughs> Normalde ben böyle öksürmüyorum. Bu kadar sesim de kilitlenmiyor ama şimdi canlı yayında olmanın verdiği bir gerginlik var hafif. Kusura bakmayın. Onun biraz etkisiyle bir de o bir insanın tırnışı yapıyor, tahrik ediyor, provoke ediyor. Normalde gerçekten bu kadar öksürmüyorum. Yani durum aslında gayet iyi. <coughs> Onun dışında dediğim gibi arkadaşlar televizyonu kapattım. Biraz sinemaya saralım dedik şöyle eski güzel bir eşimle beraber. Wes Anderson'a geri döndük. Wes Anderson benim çok sevdiğim bir yönetmendir. Gerçekten çok iyi bir yönetmen, çok iyi bir senaristtir de. Yani çektiği filmlerin çoğunun senaryosunu ya kendi yazar ya da yazım ekibinde yer alır. O konuda çok iyidir. <coughs> O adamın tarzını çok seviyorum, diyaloglarını çok seviyorum, oyunculuğunu çok seviyorum. Filmlerinde kullandığı o renk paletinin hayranıyım gerçekten. İnanılmaz güzel bir renk paleti kullanıyor. Çok iyi yönetmenler kendilerine özel renk paletleri kullanırlar. Siz de fark edersiniz zaten. Hani bir James Cameron filminin bir görselliği başkadır, Anderson'ın bir başkadır. Ya da işte atıyorum size Tarantino. Dikkat ederseniz Tarantino filmlerinde her zaman o bin dokuz yüz yetmişli yıllardaki filmlerin renk paleti kullanılır. yetmişlerin sonlarında kullanılan ya da altmışların sonlarında kullanılan o filmlerdeki hafif sarımtırak, hafif o Kaliforniya renkleri dediğimiz türden renkleri palet olarak kullanılır. Onlara ben bayılırım. Wes Anderson işte bu açıdan da çok sevdiğim bir yönetmendir ve onun birçok filmini izledim. Zaten ben birçok filmini izlemiştim ama izlemeyi unuttuğum, atladığım bir iki filmini buldum hatta. Hatta neydi? Küs Kardeşler Şirketi diye iki bin yedi yapımı çok güzel bir film varmış. Yani duymuştum ama aradan aklımdan falan çıkmıştı. Onu izleme fırsatım oldu. Siz de izleyebilirsiniz. <coughs> Wes Anderson izleyecekseniz mesela Moonrise Kingdom'la başlayabilirsiniz. Benim en sevdiğim filmi Büyük Budapeşte Oteli'dir gerçekten. Hani bir Wes Anderson filmidir. Büyük Budapeşte Oteli izlemenizi tavsiye ederim. İnanılmaz derecede güzel bir filmdir. Ben hiçbir şekilde filmler izliyorum. İzlemeye de devam edeceğim. Bu arada bin dokuz yüz ellili yılların e, Amerikan gerilim filmlerine girmeyi planlıyorum. Hitchcock'lara. Aslında ben bütün Hitchcock filmlerini izledim.
Ama galiba bir iki tane daha buldum. İzlemedim. Onları izleyeceğim. Bunun dışında Lotur'u yirmi beş milyar kere izledim. Onu ölmeden önce izleyeceğim artık. Buradan bakıyorum şu an biraz chat'e bakıyorum. Şimdi chat'teki soruları takip etmek istiyorum arkadaşlar ama o kadar yoğun bir bombardıman var ki. <clears throat> Hani <clears throat> yetişmek çok zor. Bana birkaç tane soru gelmişti. Birkaç teknik meseleyle ilgili. Onlarla ilgili cevaplar verebilirim. Bana bu e, T C G Anadolu ile Trakya'nın bu pistiyle ilgili bir soru geldi. Çok ilginç. Bizim Hürjet'i modifiye edip onu dikine iniş kalkış yapar hale getirebilir miyiz diye bir soru geldi. Birkaç farklı yerlerden ısrarla geldi. Yani onun cevabını vereyim. Öyle bir şey imkansız. Yani klasik e, kalkış iniş yapması gereği yapmak için tasarlanmış bir uçağı, hani V TOL bir uçağa çevirmek gerçekten de hani yapabileceğiniz en aptalca işlerden biri. Yani sıfırdan tasarlayın daha iyi. Ama tabii bizde henüz öyle bir mühendislik kabiliyeti yok. Yani o, o iş öyle kaldı, ben size söyleyeyim. Büyük ihtimalle zaten e, tilt rotor helikopterler falan planlıyorlar. Yani eğer F otuz beş işi olmazsa Anadolu'da Trakya'ya inen bir uçak göremeyeceksiniz. O gerçeği artık kabul edin. <clears throat> Evet, savaş gemilerinin tarihleri devam edecek. Migren oldum, büyük geçmiş olsun. Migren kötü bir şeydir. Allah'tan ben bu hastalık döneminde hiç ağrı nedir çekmedim. Onu açık söyleyeyim. Bir kere bir gram ağrım olmadı. Hatta ilk hafta tuhaf bir ateşim vardı. Gündüzleri gayet normal. otuz altı buçuk civarında takılıyordum ama akşam olunca bir anda ateşim böyle otuz yedi buçuklara, otuz yedi nokta sekizlere, hatta bazen otuz sekizlere çıkıyordu tuhaf bir şekilde. Ama neyse artık bir haftadan beri ateşim de çıkmıyor. Konuda gayet stabilim. Hatta ateş ben ölçüyorum alette otuz beş, otuz, otuz altı buçuğun altında düşüyor. otuz altı, otuz altı buçuk arasında bir yerde. <coughs> O şekilde arkadaşlar. Yani ben de bu kadar dedim. Birkaç tane kitap önerisi yaptım. Birkaç film önerisi yaptım. Videolarda dediğim gibi salı günü kaldığımız yerden devam edeceğiz. İkinci Dünya Savaşı tarihiyle ilgili çok güzel, çok efsanevi bir parça gelecek. Beklemede kalın. Okuma planım yok. Ne bulursam onu okurum. Sadece bir kitap dizerim önüme. Yanıma kanepede üç dört tane kitap oradan alır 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 okurum. Yani ama şöyle de bir durum var. Ben kitabı çok sevdiysem o kitap çok uzun süre okurum. Yani dediğim gibi şu bakın şu kitabı okumam, daha bakın yarısına gelmem dört gün aldı. Dört günde bu kitabı yarısına getirdim. Bu kitap da dört günde bitti. Öyle söyleyeyim size. Yani ikisi de dört gün. Değişebiliyor. Çok sevdiysem bir kitabı olabildiğince yavaş tane tane okurum. Yani şey, Tüfek, Mikrop ve Çelik kötü bir kitap değil elbette. Ama biraz ağır. Bir de hani arada bildiğim şeyler de var. <coughs> Onu biraz okumuş olmak için okudum açıkçası. Yoksa hani içinde çok fazla bilmediğim bir şey yoktu ama yine güzel bir kitaptı.
Olabilir, modern kitlenin savaşlarla ilgili bazı çalışmalar yapılabilir. Ya, takip edemiyorum. O kadar hızlı yayıyorsunuz. Arkadaşlar soracak sorunuz varsa bir şey yazın isterseniz. Çünkü gerçekten soru sorun arkadaşlar burada bir şey kalmıyor. Takip göremiyorum şu anda. <coughs> F on altı yapmam. F on altı yapmam. Genelkurmay ya da Türk Silahlı Kuvvetleri o konudaki o tut, garip tutucu tavrını bırakmadığı sürece ben F on altı yapmam. Yapsam da fark etmem. Zaten banlanırlar. Yine videomu kaldırtırlar. Uğraşamam. bin dokuz yüz seksen dördü tabii de okudum arkadaşlar. Artık da oturup da burada bin dokuz yüz seksen dördün havasını atacak değilim. Yani kitabını da okudum, filmini de izledim. Her şeyini çok iyi biliyorum. Çizgi filmini bile izledim. <coughs> Valla bu hızda arkadaşlar gerçekten şey yapmak çok zor. Canlı yayın e, ücretli üyelerle daha kolay oluyor. Çünkü çok daha az sayıda olduğu için, onlarla çok daha az sayıda olduğu için hani okuyup takip edebiliyorum. Şu anda sizi buradan okuyamıyorum. Ben bir şuraya bakmak istiyorum. Bir sosyal medyaya bakayım, bir Twitter'a bakayım. Oradan bayağı sorular vardı. Onlardan birkaç kişiye yardımcı olayım. Neler gelmiş burada? Hmm, bir şey sormuş. Kuzey Kore liderinin korona kapanları öldüreceğini nereden biliyordun? Adamın manyak olduğunu biliyorum. Bence bu kadar yeter. <clears throat> Yapar o adam yani. <clears throat> Gördüğüm gibi buralarda çok fazla bir soru yok. Yani bu hastalığın gidişatını soranlar var. Gelin biraz da şu hastalıktan bahsedelim. <clears throat> Ya gerçekten iş şaka gibi. Başlangıçta ben de işte bu noktaya geleceğini tahmin etmemiştim. Aslında hani gelebilir, bütün dünyayı sarabilir. Gerçekten de bütün gezegeni etkileyip büyük bir pandemi yaratabilir. Ama hani best of olur mu zannetmiyorum. Çünkü bizim best of'umuz bildiğim kadarıyla veba salgınları. Yani veba salgınları yanlış hatırlamıyorsam e, altıncı yüzyıldan e, on sekizinci yüzyılın başlarına kadar tüm dünya, Avrupa'da devam etti. Sadece Avrupa'da değil, Akdeniz çevresinin tamamında ve İstanbul'da, Anadolu'da dahil olmak üzere veba tarih boyunca en fazla insan öldüren hastalıktı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. iki yüz milyondan fazla insan öldürdü Avrupa kıtasında, Anadolu'da, İstanbul'da, İskenderiye'de, Roma'da, Paris'te çok ciddi miktarlarda insan öldürmüştür. <clears throat> Bu konuda çok ilginç bir şey var. Bazı insanlar hiç Osmanlı topraklarında veba yaşanmadı zannediyor ki veba yaşandı. Bize de çok ciddi salgın hastalıklar oldu. Hatta İstanbul'daki bu salgın hastalıklar yüzünden bir keresinde Fatih Sultan Mehmet orduyla şehre girmedi. Salgının bitmesini bekledi. Salgın bittikten sonra şehre girdi. Aylarca şehrin dışında askerleriyle kamp kurdu. Yani salgın dediğiniz mi arkadaşlar kimsenin bir garantisi yok. Bunun dışında biliyorsunuz başka efsanevi salgın meşhur İspanyol gribidir. O da elli milyona yakın insanı öldürmüştü. Ama bu hastalık o kadar büyük bir yıkım yaratır mı? Çok emin değilim.
<clears throat> Şimdi bazı ülkeler çok net rakamlar veriyorlar. Bazı ülkelerin verdiği rakamlar çok samimiydi. Mesela Rusya'nın koronadan ölenlerin büyük bir kısmını işte yok zatürreydi, yok işte hastalığı vardı vesaire gibisinden farklı şekillerde rapor edildiği iddia ediyor. İstedikleri kadar kendilerini kandırsınlar. Kendilerini kandırmalarının kimseye faydası olmayacak. <coughs> Çin kontrolü büyük ölçüde sağladı. Onlar bir rahatladı. İtalya galiba sıkı, iyice sıkışsa da yavaş yavaş onlar da kontrolü sağlamaya başladılar. Biz yine biraz daha iyiyiz ama biz daha hala olayın vehametini, olayın ciddiyetini kavrayamayan insanlar var. Ne diyeyim, birazcık bu e, korona Ahmak Turnusoyu olacak diyeceğim ama arada da hiç alakası olmayan masum insanlar ölüyor. O yüzden lütfen evden çıkmayın. Ben ben iki haftadır evdeyim, kafayı yiyeceğim yeri geldiğinde. Hakikaten bir yangın var diye bağıracağım bir gün. Hadi birkaç günde uzun zamandan beri hastaydım. Hastalığı bahane edip oturuyordum. Şimdi iyileştim de. İyileştikten sonra evde oturmak daha zor geliyor. Evin içinde volta atıyoruz artık böyle eşimle <laughs> yirmi tur git gel git gel falan filan yapıyoruz. Artık bunu açacağım YouTube'u, YouTube'un karşısında böyle yoga falan filan bir şeyler yapacağım. <coughs> Bu şekilde işte arkadaşlar. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ben videonun bundan sonraki kısmına nasıl sorularınızı ayıracağım ama o kadar fazla şey yazıyorsunuz ki. Yani bize gördüm bir tane T F iki binin durumu ne, ne alemde hiç bilmiyorum. Büyük ihtimalle şu anda bir yerlerde duruyor öyle T F iki bin. Çünkü dediğim gibi ciddi maddi sıkıntılar yaşanmaya başladığı için proje bir durduruldu büyük ihtimalle. Çok hızlı geçiyor arkadaşlar. Hmm. Yani F dörtten Türk T S K'dan bahsetmek, bahsetmek garip oldu. Şu anda dünyada F dördü kullanan nadir ülkelerden biriyiz. Arkadaşlar yetişemiyorum şu anda. Kusura bakmayın. Dünya böyle bir akıyor ki hiçbir şey görmüyorum. O yüzden Flood'daki o akışa ben artık bakmıyorum. Hiç orada çünkü bir şey görünmüyor. Şu anda benim orada deli gibi akan yazılar var. Ben şöyle bir sosyal medyaya bakayım yine bir. <clears throat> Normalde hiç yapmadığım bir şey yapıp Instagram'a bakacağım. <clears throat> Bak hemen bir soru çıktı. Arkadaşım biri askeri ekipman videosu istiyoruz. Kamuflaj, hücum yeleği. Yani niye? Ya askerde giymiştim en son işte. Ne, ne bileyim bize işte gömleği giyiyorduk, pantolonu giyiyorduk, botları giyiyorduk. Hücum yeleği var, onu giyiyorduk. Ve sırtımıza çantamızı alıyorduk. Kaskı da takıyorduk kafamıza, tüfek elimizde ya Allah diye gidiyorduk biz. <clears throat> Ben bunların dışındaki ekipman eğer ki hani özel kuvvetler değilsen, işte bilmem ne komando falan değilsen, bunun dışındaki ekipmanlar da süs püs oluyor. Onları da zaten biliyorsunuz bu asker pazarlarında satıyorlar. Bazı gençler meraklı böyle alıyorlar, alıyorlar, giyiyorlar kendilerini böyle komando falan <laughs> zannederek geziyorlar ortalıkta. Eğlen, eğlencesine şeyler. <clears throat> Ben pek takılmam öyle şeylere. <clears throat> <coughs> Bak hemen bir tane gelmiş. Aybars. F on dört videosu yapacağım. Gerçekten yapacağım. F serisini bitireceğim. F serisi bitecek. Hiç merak etme. F on dört e, yapılacak. F on beş yapılacak. F on sekizden bir artık sırayı bitirmek için F on sekiz de yapacağım. Hatta eski F'lerden de yapacağım. F yüz dört Starfighter yapacağım. Evet, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hiç girmeden. Çünkü onun da mutlaka bir yerinden bir, bana bir yasak çakarlar. O yüzden ona girmeyi planlamıyorum. Şuradan başka soru var mı? Değil mi arkadaşlar? Flood'da, Flood'u okuyamıyorum ben şu anda. Ben şu anda chat'i okuyamıyorum. O yüzden chat'e bakmıyorum. Kusuruma bakmayın. Merhaba canım mı? Tövbe yarabbim ya Resulallah ya. <laughs> Instagram D M'yi bir açtım. <laughs> Ablanın biri, abla bayağı böyle. Ne haber yavrum, merhaba canım diye mesaj atmış. Tövbe yarabbim. Lan benim asılınacak neti neyim var ya? <coughs> Ben evli barklı, yakında o çoluk çocuk sahibi bir adamım kardeşim. Arkadaşlar sorusu olan yazsın. Bak Instagram'ı kapattım. Instagram'dan tacize uğruyorum arkadaşlar. <coughs> Bakıyorum bak Ramazan var bizimkilerden. Onu yakaladım ama kuantum biyolojisi mi? Kuantum biyolojisi hakkında bilgim yok çünkü kuantum biyolojisi diye bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten. Bana inanın. Kuantum biyolojisi diye bir şey yok. Hani var diye gezenler var. Sakın ha sakın. Sakın o insanlara inanmayın. Kuantum <laughs> biyolojisi diye bir şey yok. Gerçekten. Ben bundan sonra şunu şöyle yapayım. Bu tarz geneli açık canlı yayınlar yapacaksam eğer <coughs> önceden soruları alayım daha iyi olacak. Çünkü gerçekten bakın okunmuyor şu an. Okuyamıyorum ben şu anda. Abi ne zaman video, Aydın, Yıldız, Concorde, F on, Azerbaycan, Tunus, F dört, Ford Game, Michael, Teleskop, Maksimum kaç, askeri, abi Foxbat Tuna. Vallahi takip edemiyorum şu anda. Yani bak bakıyorum. Ben bu tarafa baktıkça yazılar böyle tık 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 akmaya başladı. <coughs> Ben size sadece bu hastalıkla ilgili son bir şey söyleyeyim. Yani ben Türkiye'de de şu anda aslında gidişat çok ciddi anlamda yükselmeye başladı.
Her ne kadar buna uymayan insanlar olsa da uyan insanlar da var. Ben Nisan aylarında Türkiye'de artık bir gerilemenin başlayacağına inanıyorum. Nisan ayı sonunda büyük ihtimalle bu hastalık ciddi miktarlarda kontrol edilecek ve ben Mayıs ayına girildiğinde de artık bütün karantina koşullarının kaldırılacağına inanıyorum. Zaten o zamana kadar büyük ihtimalle ilaçlar da hazırlanacak. Şu anda koronanın tedavisinde kullanılan başarılı ilaçlar var. Bazı yerlerden aşılarla ilgili güzel haberler gelmeye başladı. Büyük ihtimalle Nisan ayı içerisinde tüm dünyada kullanıma hazır aşılar çıkacak. Bu arada çok ilginçtir, konu aşı olduğu zaman işte ben aşı istemem, aşı küresel bir komplo, aslında insanlar şöyle diyor falan filan. O tipler bakalım ne yapacaklar çok merak ediyorum. Yani düşünsene koronanın aşısı çıktı, aşıyı oluyorsun, kurtuluyorsun ya da hastalığa yakalanmıyorsun. <clears throat> Yok ben güvenmiyorum, istemiyorum. Göreceğiz bakalım, göreceğiz. Onları çok merak ediyorum ben bu. Aşılara karşı olan arkadaşları çok merak ediyorum. Ha, şunun her zaman tartışmasını açayım. seksen iki milyonluk ülkeyiz, kendi aşımızı niye üretmiyoruz? Aslında biz kendi aşımızı üreten bir ülkeydik biliyor musunuz? Hatta aşı konusunda dünyanın önde gelen ülkelerinden biriydik. Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde bir- birçok alanda göçük vaziyetteydik ama aşı üretimi konusunda imparatorluğun ciddi bir kabiliyeti var. Kuduz ve çiçek aşıları üretip biz bunları Avrupa'ya ihraç ediyorduk. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Atatürk bu yeteneği, kapasiteyi durdurmayıp onun yerine Hıfzı Sıhha'yı kurduruyor ve Hıfzı Sıha uzun yıllar boyunca aşı üretmeye devam ediyor. Daha sonra maalesef bin dokuz yüz ellili yıllarda Amerikan etkisine girdiğimizde bu aşı üretme kabiliyetimiz ciddi anlamda hırpalanıyordu. iki binli yıllar ama yine iki binli yıllara kadar hani Türkiye'deki zorunlu aşıları içeride üretiliyordu. Türkiye'de üretiliyordu, yerli üretiliyordu. iki binli yılların başında arkadaşlar nedenini bilmediğim sebeplerden ötürü Hıfzı Sıha kapatıldı. Türkiye'nin bütün kendi aşı üretme kapasitesi, yani iki bin beş yılına geldiğimizde Türkiye'nin aşı üretme kapasitesi tamamen ortadan kaldırıldı. O yüzden şu anda ithal edilen aşı da aşıların hani kalitesini tartışabilirsiniz, yasaklanma koşullarını tartışabiliriz. <clears throat> O bambaşka mevzu. Hani hazır konumuz açılmışken bunu da bilin. Bir zamanlar aşısını kendi üretebilen bir ülkeydi. Şimdi halimize bakar mısınız? Çinlilerden numara çıkacak mı diye bekliyorum. Bir taraftan da Amerika tarafında bazı çalışmalar var. Bakalım onlardan ne olacak. İçimden bir ses benim. <clears throat> Haziran ayına kadar bu iş ciddi anlamda bitecek. Ondan sonra da dünya çapında ciddi bir hesaplaşma başlayacak. <coughs> Bakalım bu işin sonunda ne olacak hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar ben yayını burada sonlandırmayı planlıyorum. Kusuruma bakmayın. Ha, bir taraftan dedim ki ben eşim de var içeride. Onun da yanında olmam lazım. Çok boş bırakmamam lazım. Kendisi hamile. Ben de şu an dediğim gibi iyi durumdayım ama hani kamera karşısında geçince böyle bir öksürük tekrar başladı. O yüzden ben de biraz rahatlayabilmek adına yayını biraz erken keseceğim. Dediğim gibi salı günü itibariyle Salı günü itibariyle arkadaşlar <coughs> Salı günü itibariyle ben normal yayınlarıma kaldığım yerden devam edeceğim. Hiç merak etmeyin. Hatta kendim daha iyi hissettikçe daha fazla içerik üreteceğim. Güzel bir İkinci Dünya Savaşı efsanesi kırk sekiz saat içinde gelecek. Beklemede kalın, takip edin. Hatta çok büyük ihtimalle erken saatlerde vereceğim. Nasıl olsa okula da gitmiyorsunuz. Ben de derslerimi internetten veriyorum işte sabahları. Öğrencilerin büyük bir kısmı online oluyor ama hani çok az bir kısmı dinliyor ama olsun. Onlarla da öyle şey yapacağız. Bu arada dediğim gibi üniversitede artık karşılıklı eğitim bitti. Sadece nöbet günlerimiz var. Nöbet günlerimizde gidiyoruz işte okula. Hani yani sanki okulu biri alıp götürecekmiş gibi. Nöbet yazdılar bize. Nöbet günü gidiyoruz, öyle kös kös oturuyoruz. Daha doğrusu oturmuyoruz. Uyuyorum ben, gidiyorum masamda direkt uyuyorum. O şekilde arkadaşlar. Neyse bu yayını burada sonlandıralım isterseniz. Salı günü tekrar görüşmek üzere. Kaldığımız yerden devam edecek şekilde görüşmek üzere. Şimdilik ben bu yayını burada bitiriyorum. Herkese mavi ekransız günler diliyorum arkadaşlar. Herkesle görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Mecbur kalmadıkça evden çıkmayın. Yani ben iyiyim, ben hastayım, hasta değilim diye sakın ama sakın şey yapmayın. Bir rehavete kapılmayın. O yüzden hani kendinizi düşünmüyorsanız başkalarını düşünün diyorum. Neyse arkadaşlar ben kapatıyorum. Yayını sonlandırıyorum burada. Tekrardan görüşmek üzere. Artık sizinle tekrar salı günü görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.